Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
O dönemlerde aşk kaybolmuştu ve kimse ona inanmaz olmuştu. Ama ben ve Sema yan yana durduk, tüm dünyaya aşkın hala var olduğunu ve en saf duygulardan biri olduğunu kanıtlamaya kararlıydık. Onu öyle çok seviyordum ki bazen aşkımı abartır, onu hayatımın anlamı, hatta bir mucize olarak görürdüm. Aşkımız bir masal gibiydi. İçimizi ısıtan bir ateş, bizi birbirimizden asla vazgeçemeyecek kadar güçlü kılan bir bağ olmuştu. Sema'yı ilk kez gördüğümde kahverengi saçlarını parmaklarıyla doladığı o an içimde bir şeylerin değiştiğini hissettim. O, karanlık hayatımda parlayan bir yıldız olmuştu. En zor zamanlarımda geldi, bana umut verdi, ışık oldu. Onunla birlikte geçirdiğim her an hayata daha sıkı tutunmamı sağladı. Zorluklara rağmen sevdamızı yaşattık, hayallerimizi kurduk ve sevgiyle dolu bir yuva inşa ettik. Ama bazen hayatın planları bizimkilerle örtüşmezdi. Bazen aşk bile insanı her şeyden kurtaramazdı. Ve bir gün hayat kalemini aldı, mutluluğumuzu silip yerine karanlık bir gölge bıraktı. Ben doğduğum evi her şeyden çok severdim. Ailenin en küçük çocuğuydum ve eski bir mahallede gözlerimi açmıştım. Babam o evi babaannem için almıştı ve ailesine bağlı biri olarak o kararın ileride ne gibi sonuçlar doğuracağını düşünmemişti. Babaannem hayattayken o ev bizim için sıcak ve huzur dolu bir yerdi. Bana Ali diye hitap ederdi çünkü dedemin adı da Ali'ydi. Ailede en çok dikkat çeken torun bendim, belki de babaannemin bana olan sevgisi yüzünden. İki ablam vardı ve onlar erken yaşta evlenip gitmişlerdi. Bu yüzden evdeki neşe, çocuk kahkahası sadece bana aitti. Babam ve annem çalıştıkları için babaannem bana hem annelik hem de arkadaşlık yapıyordu. O kadar ona bağlıydım ki bazen öğle uykusuna yatarken nefes alıp almadığını kontrol ederdim. Onun uyandığı anları iple çekerdim. Bahçede beraber vakit geçirmek en büyük mutluluğumdu. Ama bu mutluluk uzun sürmedi. Bir gün her zamanki gibi okuldan eve döndüm. İçimde büyük bir heyecan vardı. Babaanneme okulda olanları anlatacak, onun sevgi dolu gözleriyle bana bakışını izleyecektim. Fakat kapıdan girer girmez mahallenin bütün insanlarının bahçemizde toplandığını gördüm. Henüz çocuktum, pek çok şeyi anlayamıyordum ama o an gördüğüm manzarayı asla unutmadım.
Babaannem en güzel anılarımızı yaşadığımız o havuzun yanında cansız bir şekilde yatıyordu. O gün benim için hayatın en acı günüydü. Babaannemin kaybı içimi paramparça etti. Günlerce ağladım. Onu her an özledim. Annem beni teselli etmeye çalışıyordu ama yasımız bitmeden başka bir sorun baş göstermişti. Amcalarımın miras kavgası. İki amcam vardı. İkisi de varlıklıydı ve iyi bir hayat sürüyorlardı. Babam ise yıllar önce iflas etmişti. Elinde yalnızca bir maaşı vardı. Zamanında bu evi babaannem için satın almıştı. Babaannem hayattayken kimse o evi konuşmazdı. Amcalarım zaten varlıklı oldukları için onun peşinde koşmazlardı. Ama babaannem vefat eder etmez ikisi birden gelip evi satmak ve paylarına düşeni almak istediler. Babam o evin bizim için ne kadar değerli olduğunu anlatmaya çalıştı ama amcalarım sadece parayı düşünüyorlardı. Birkaç ay içinde büyük bir tartışma başladı. Annem babama sakin olmasını söylüyordu ama ben onun her geçen gün daha da üzüldüğünü görebiliyordum. O ev bizim geçmişimizdi, anılarımızın yuvasıydı. Ama ne yazık ki insanlar bazen sadece maddiyatı düşünür, hatıraları önemsemezler. Ve biz de babaannemin bize miras bıraktığı o evi kaybetme korkusuyla baş başa kalmıştık. Babam onurlu bir adamdı ve ailesinin adını lekeleyecek bir tartışmaya girmek istemediği için amcalarımın kararına karşı gelemedi. Amcalarım babamın yıllarca o evde yaşadığı için mirastan daha az pay alması gerektiğini savunuyordu. Hukuku iyi bildikleri için her şeyi kendi lehlerine çevirdiler. Sonunda babama çok az bir para kaldı ve biz o evden çıkmak zorunda kaldık. Oysa hepimiz biliyorduk ki o ev tamamen babamın parasıyla alınmıştı. Bir süre ablamın evine sığındık ama fazla kalamadık. Yaşadığımız zorluklar üst üste geliyordu ve her şey o kadar hızlı gelişiyordu ki elimizden hiçbir şey gelmiyordu. En sonunda ablamın eşi bize yardımcı oldu ve elimizdeki az miktarda parayla bir bodrum katı kiraladık. Hayat her geçen gün daha da zorlaşıyordu. Ben elimden geldiğince aileme destek olmak için ablamın eşinin dükkanında çalışıyordum. Annem sebze doğrama işine girmişti, babam ise bina boyacılığı yapıyordu. Ama kazandıkları para temel ihtiyaçlarımızı bile karşılamaya yetmiyordu. Keşke sıkıntılarımız burada bitseydi. Babaannemin ölümünden yaklaşık bir yıl sonra babam sürekli o eski evin ne olacağını merak ediyordu. Ne yıkılıyor ne de kiraya veriliyordu. O sıralarda babam tanıdığı biri aracılığıyla öğrendi ki büyük amcam o evi çoktan satın almıştı.
Amacının en başından beri bizi o evden çıkarmak olduğu anlaşılıyordu. Babam bu ihaneti öğrendiğinde o kadar üzüldü ki kalbi dayanmadı ve hastaneye kaldırıldı. Annem dualar etti ama bazen hayat insana sadece acı vermek için varmış gibi davranır. Babam o gün hastanede hayatını kaybetti. Artık evin tüm yükü benim omuzlarımdaydı. Üst üste gelen kayıplarımın acısını taşıyacak gücüm yoktu. Babaannemi kaybettikten kısa bir süre sonra babamı da toprağa vermek dayanılmaz bir acıydı. Tek kalan annemdi. Ben ise hem okumaya devam etmeli hem de çalışarak aileme destek olmalıydım. Zor günlerdi ama annem hep bir şey söylerdi. Bir gün Allah sana bir mucize gösterecek. Tüm bu sıkıntıların karşılığında büyük bir ödül alacaksın. O zamanlar bu sözler bana pek anlamlı gelmiyordu. Ama yine de annemin bu umuduyla günlerimi geçiriyordum. Sonunda üniversiteyi kazandım ve mühendislik okumaya başladım. Okulumuzda birçok farklı fakülte vardı ama en çok ilgimi çeken sanat fakültesiydi. Hayatım gittikçe daha da karanlık bir hal alıyordu. Sanki sadece annem için yaşıyordum. Üniversitedeki sergileri ve sanat galerilerini gezmek benim için küçük bir kaçış noktası olmuştu. Ama meğer Allah gerçekten de benim için bir plan yapmıştı. Sık sık sergileri ziyaret ettiğim bir gün uzun saçlı bir kızı fark ettim. O resim bölümü öğrencisiydi ve sergideki birçok tablo ona aitti. İlk kez göz göze geldiğimizde içimde bir şeylerin kıpırdadığını hissettim. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Yıllar sonra ilk kez kendimi yeniden hayatta hissettim. Meğer benim sürekli sergilere gelmem onun da ilgisini çekmişti. Bir gün o konuşmaya başladı ve adının Sema olduğunu söyledi. Sema'nın sıcak gülümsemesi, yumuşak ses tonu o an tüm dünyamı değiştirdi. Daha ilk dakikalarda anladım ki hayatımın aşkını bulmuştum. Ve sanki o da aynı şeyleri hissediyordu. Çok hızlı bir şekilde birbirimize bağlandık. Ruhlarımız birbirine o kadar uyumluydu ki kaderin bizi bir araya getirdiğine inanıyorduk. Güvenimiz çok çabuk oluştu. Ama içimi kemiren bir şey vardı. Maddi durumum, hala elimde doğru dürüst bir param yoktu. Bir insanın hayallerini paylaşabileceği, hayatı boyunca yanında olmak isteyeceği birini bulması büyük bir şanstı.
Ama bu her şeyin yolunda gideceği anlamına gelmiyordu. Sema ile aşkımız her geçen gün daha da güçleniyordu. Onun sevgisi ve sabrı bana her şeyin üstesinden gelebileceğim hissini veriyordu. Aylarca mücadele ettik, zor günler geçirdik ama sonunda birbirimize kavuştuk. Babası en başından beri bana karşı çıkmıştı. Maddi durumumun yetersiz olduğunu söyleyerek evliliğimize onay vermemişti. Ancak Sema benim yanımda durdu. Babasına paranın her şey olmadığını, sevginin ve birlikte mücadele etmenin gerçek mutluluk getirdiğini söyledi. Nihayetinde aylar süren çabalarım sonucunda iyi bir iş bulmayı başardım. Bunun üzerine Sema'nın babası ona ailesinin desteğini çekeceğini söyledi. Ama Sema tereddüt etmeden beni seçti. Böylece uzun ve zorlu bir mücadeleden sonra evlendik. İlk yılımızda hala annemle yaşadığımız eski evde kaldık. Sema hiçbir şikayette bulunmadı, her zaman yanımda durdu ve hatta resim yaparak para kazanmaya devam etti. O süreçte ben de daha çok çalıştım çünkü onun için en iyi hayatı inşa etmek istiyordum. Bir yıl boyunca gece gündüz çalıştık ve sonunda kendi evimizi aldık. Küçük ama sıcacık bir evdi. Eski bir bina olmasına rağmen içinde büyük bir sevgi vardı. Alt katında yaşlı bir kadın oturuyordu. Ev sahibi oydu. Zamanla işimiz daha da iyiye gitti. Sema sanat galerilerinde sergiler açıyor. Ben ise maaşımı artırarak daha rahat bir hayat kuruyordum. Haftanın her günü çalışıyordum ama hiç şikayet etmedim. Çünkü Sema'nın gülümsemesi bana her şeyi unutturuyordu. Artık kendimize daha iyi bir gelecek kurabilmek için yeterince birikim yapmıştık. Üstelik bir araba bile almıştım. Yaklaşık üç yıl boyunca birlikte çok çalıştık ve sonunda büyük bir adım atmaya karar verdik. Alt katta yaşayan yaşlı kadın vefat ettiğinde çocukları evi satmaya karar verdiler. Ev iki katlıydı ve küçük olmasına rağmen çok sıcak bir ortamı vardı. O sırada elimizde yeterli para vardı ve hiç düşünmeden evi satın aldım. Artık tamamen kendi evimizdi. Üst kattaki bölümü Sema'ya hediye ettim. O yıllarca yanımda durmuş, sabretmiş ve bana destek olmuştu.
Bu da ona bir teşekkürüm oldu. Evin alt katını kiraya vermeye karar verdik. Başlangıçta gelenler genellikle yalnız kadınlardı ama Sema içten içe bundan pek hoşnut değildi. Sonrasında bazı aileler evi küçük buldukları için kabul etmedi. Derken bir gün genç ama oldukça saygın görünümlü bir adam evi kiralamak için geldi. Emir, bizden birkaç yaş küçük bir üniversite öğrencisiydi. Sessiz, içine kapanık ve sanatla ilgilenen biriydi. Sema gibi resim yapıyordu, bu yüzden onunla hızlıca arkadaş olduk. Hatta birkaç kez ortak sergi bile açtılar. İlk başlarda her şey yolunda gidiyordu. Ben işime odaklanmıştım ama yine de her gün Sema ile ilgileniyordum. Ancak zamanla Sema değişmeye başladı. Artık gözleri eskisi gibi parlamıyordu. Konuşmaları soğuk ve kısa olmuştu. Sanki benden uzaklaşıyordu. Önce üzerine gitmedim. Belki bir derdi vardı. Belki bir süre sonra her şey düzelecekti. Ama zaman geçtikçe içime bir sıkıntı çöktü. Sema'nın benden uzaklaşması benim için en büyük acıydı. Ona hediyeler aldım, daha çok ilgilendim ama hiçbir şey değişmiyordu. Bir gün işten erken çıkıp eve gitmeye karar verdim. Belki birlikte vakit geçirirsek her şey düzelirdi. Ama kapıyı açtığımda gördüğüm manzara tüm dünyamı başıma yıktı. Sema, Emir'le yan yanaydı. Orada donup kaldım. İçimde bir öfke patladı ama aynı zamanda kalbim hala ona inanmamı istiyordu. Belki yanlış anladım. Belki bir açıklaması vardır diye kendimi kandırmak istedim. O an hiçbir şey söylemeden geri döndüm. O gece eve döndüğümde Sema ağlıyordu. Sürekli özür diliyor, pişman olduğunu söylüyordu. Ama neden sorusunun cevabını vermiyordu. Onu hala sevdiğim için affetmek istedim. İçimden bir ses, onun için savaş diyordu. Ama içimde başka bir ses de güven bir kez kırıldı mı asla eskisi gibi olmaz diyordu. Birkaç hafta boyunca denedim. Onu affetmeye, her şeyi unutmaya çalıştım. Ama ne ben unutabiliyordum ne de o eskisi gibi olabiliyordu. Aramızdaki güven kaybolmuştu. Birbirimize eskisi gibi bakamıyorduk. Tam bu zor dönemde annemi kaybettim. Artık içimde hiçbir şey kalmamıştı. Sema'nın ihanetini sindirmeye çalışırken bir de annemin gidişi tüm dünyamı kararttı. Ama en büyük darbe bundan sonra geldi. Ben annemin yasını tutarken Sema Emir'le birlikte kaçtı. Eve döndüğümde her şey gitmişti. Sema yoktu. Eşyaları bile kalmamıştı.
Emir'in dairesine baktım, o da bomboştu. O an anladım ki benim için bu hikaye bitmişti. Artık ne Sema vardı ne de o büyük aşkımız. Her şeyi satıp başka bir yere taşındım. Sema'dan boşandım. Artık benim için sadece bir hataydı. Ama bu ihanetin izi ruhumda derin bir yara açtı. Hayata olan inancımı, güvenimi, her şeyimi kaybettim. Zaman geçti. Belki iyileşmiş gibi göründüm ama içimde bir boşluk vardı. Çünkü bazı acılar ne kadar zaman geçerse geçsin asla silinmiyor ve bazı ihanetler asla affedilmiyor. Yıllar geçti ama ben geçmişi unutamıyordum. Ne kadar çok çalışsam, ne kadar kendimi işe versem de o ihanetin açtığı yara içimde hala kanıyordu. Hayat beni yıpratmıştı. Artık orta yaşa gelmiştim ama içimdeki gençlik yıllar önce ölmüştü. O gün bir meslektaşımın davetiyle uluslararası bir sanat galerisine gittim. Uzun bir süre sergiyi gezdim, resimlere baktım. Ama bir an gözlerim bir tanıdık yüze takıldı, Sema. Kalbim birkaç saniye durdu. Ama bu sefer heyecandan değil, derin bir soğukluktan. Yanında küçük bir çocuk vardı. Sema beni görünce gözleri eski günlerdeki gibi parladı. Ama benim kalbim artık onun gözlerinin ışığında yanmıyordu. Yanıma geldi, gözyaşlarına boğuldu. "Özür dilerim. Yıllardır seni görmek için bu anı bekliyordum," dedi. Ama ben artık içimde aşk değil, sadece kırılmış bir güven taşıyordum. Soğukkanlılıkla sadece bir soru sordum. Neden? Sema derin bir nefes aldı ve konuşmaya başladı. O zamanlar kendimi yalnız hissediyordum. Sen ya işine ya da hasta annenle ilgileniyordun. Ben ise ilgisiz kalmıştım. Emir ise benimle sanat hakkında konuşuyor, bana ilgi gösteriyordu. Boşluklarımı doldurduğunu sandım ve ona kapıldım. Ama çok büyük bir hata yaptım. Çünkü Emir sadece bir oyundu ve ben bunu çok geç anladım. Sema gözyaşları içinde anlatıyordu. Ama ben artık onun gözyaşlarına inanmıyordum. Bir şey daha merak ediyordum. Peki Emir nerede? Sema içini çekti ve çocuğu göstererek "Bu bizim aşkımızın meyvesi. Onun adı Ali Rıza. Beni hayatta tutan tek şey o oldu," dedi. İçim donmuştu. Küçük çocuk bana yaklaşıp gülümsedi. Bir an içimde tanıdık bir sıcaklık hissettim. Ama yine de şüphelerim vardı. "Peki ya Emir?" diye sordum. Emir bir korkaktı. Annenin vefatını duyunca beni ikna edip kaçırdı. Ama çok geçmeden anladım ki onun için sadece bir eğlenceydim. Başka kadınlarla da ilişkileri vardı. O yüzden beni ve oğlumu ortada bıraktı.
Sema konuşurken içimden yılların kırgınlığı, öfkesi ve şüphesi geçti. Çocuğa baktım. Gerçekten benim oğlum muydu? Yoksa Sema yine bana oyun mu oynuyordu? Bunu öğrenmenin tek yolu vardı. D N A testi. Sema razı oldu. Test için kan verdik ve sonuçları beklemeye başladık. O günlerde hayatımın en büyük gerilimini yaşıyordum. Eğer bu çocuk gerçekten benimse, yıllarca oğlumdan habersiz yaşamıştım. Ama eğer değilse, bu sadece yeni bir yalan, yeni bir ihanet olurdu ve bekleyiş başladı. Sema yüzünden oğlumdan yıllarca habersiz kalmıştım. Onun hatası yüzünden baba olmanın mutluluğunu kaçırmış, evladımı yıllarca görememiştim. Ama gerçek artık ortaya çıkmıştı. Ali Rıza benim oğlumdu. Bunu öğrendiğim an Sema'ya karşı içimdeki kırgınlık ve öfke daha da büyüdü. Yine de beni ikna etmeye çalışıyordu. Ali Rıza'nın hem annesine hem babasına ihtiyacı var, diyordu. Ama ben artık ona güvenmiyordum. O an bir şeyi fark ettim. Aşk tek başına yetmez. Eğer içinde güven yoksa, aşk boş ve anlamsız bir duyguya dönüşür. Bu yüzden mahkemeye başvurdum ve oğlumun velayetini almak için yasal süreci başlattım. Sema itiraz etmek istedi ama ona geçmişte yaptıklarını açığa çıkaracağımı söyledim. Böylece oğlumun tüm haklarını üzerime aldım. Yıllarca Sema'nın yaptığı hatalar yüzünden Ali Rıza büyük zorluklar yaşamıştı. Emir Sema'yı terk etmişti ve o da oğlumuza düzgün bir hayat sağlayamamıştı. Ama ben artık maddi olarak çok iyi bir durumdaydım. Oğlumu kaybettiğim yılları telafi etmek istiyordum. Buna rağmen Sema'nın sokakta kalmasına izin vermedim. Onun adına olan evi ona bıraktım. Ama oğlumun sorumluluğunu tamamen ben üstlendim. Çalıştığım için sürekli evde olamıyordum. Bu yüzden Ali Rıza'nın Sema'yla yaşamasına izin verdim ama her akşam gelip onunla vakit geçirdim. İlk zamanlar bana mesafeliydi, beni tanımıyordu. Ama zamanla baba oğul arasındaki sevgi bağı oluştu. Onun bana baba demesi yıllardır içimde biriken acıları biraz da olsa hafifletti. Sema'ya gelince başlarda umutluydu. Hala bana dönmek için çabalıyordu. Ama ben onu tamamen geçmişte bırakmıştım. O artık sadece oğlumun annesiydi. Başka hiçbir şey değildi. Hatta babasını bile devreye soktu. O sert adam bile Sema ile aramı düzeltmek için geldi. Ama ben çoktan o defteri kapatmıştım. Bundan sonra hayatımda tek bir amaç vardı. Ali Rıza'nın geleceğini kurmak. Ona her şeyin en iyisini sağlamak. Onun benim yaşadığım acıları yaşamamasını sağlamak.
Ve en önemlisi ondan sevgiyi ve aile sıcaklığını eksik etmemek. Yıllar geçti. Sema ile hala bir bağımız var ama sadece Ali Rıza için. Aşkımız bir zamanlar ateş gibi parlak ve sıcaktı. Ama zamanın fırçası o ateşi yavaş yavaş sildi, yok etti. Artık ayrı hayatlarımız var. Ama ben bir şey öğrendim. Aşk tek başına yetmez. Güven olmadan hiçbir aşk sonsuza kadar sürmez.